Efendim, yurdun farklı yerlerinde misafir edilen depremzede çocukların eğitimleri de unutulmuyor. Bayburt'taki depremzede çocuklar için ana sınıfı oluşturuldu.
Kimi oyunlara eşlik etti, kimi izledi. Dans eden de vardı, şarkı söyleyen de. Bayburt'ta KYK yurtlarında kalan depremzede çocuklar için ana sınıfı oluşturuldu. Öğrenciler için her gün farklı bir etkinlik düzenleniyor.
Okul öncesi eğitimin tüm kademelerde kadar önemli olduğunu düşündüğümüz için çocuklarımızın gelecekteki hayatlarının daha olumlu akademik beceri ve diğer kazanımlarını elde edebilmeleri açısından okul öncesi sınıflarımızı güçlendirmeye çalışıyoruz.
Gönüllü lise öğrencileri düzenledikleri atölye çalışmalarıyla çocuklara moral veriyor.
Kesinlikle gönüllü olarak geldik. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Onlar hep mutlu olsun. Acılarını dindirdiysek ne mutlu bize.
Biz çocuk gelişimi öğrencileri olarak onların afetlerini olsun, işte yaşadığı duyguları bir nebze olsun azaltmaya geldik. Gönüllü olarak geldik. Elimizden geleni yapmaya çalıştık. Umarım onlar da çok mutlu olmuştur. Biz çok mutlu olduk.
Depremzede çocuklara yönelik etkinlikler yaz tatiline kadar devam edecek.